Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir tane duyuru yapacağım. Bu arada bu telefonu ya o ıı, kamerada yaptığım için rahatça kesebilirim ama artık kesmeyeceğim. Arkadaşlar kanalda düzenli olarak video atacağım. Bu arada biliyorum ne kadar zamandır atmadım kanala video. Ama şimdi o videolar gelecektir. O videolar gelecektir arkadaşlar. Demekten ve artık kanala başlıyoruz. Arkadaşlar kanalıma artık başlıyoruz. Çok zamandır video atmadım. Brawl Stars, PUBG Mobile olabilir, başka. Sizin istediğiniz bir oyunlar herkese ama benim bana da meraklı gelmeli oyun. Anladığınız kadar böyle güzel güzel bir oyun var. Ee, arkadaşlar evet. Duyurumuz bu kadardı. Şimdi video gelebilir. Hadi bay bay.